Herkese merhaba. Biz Emirhan'la bugün kimdeyiz Emirhan?
Anneannemde.
Evet, anneannesindeyiz ve poşetteki oyuncaklara bakacağız şimdi, tamam mı? Bakalım içinde neler çıkacak neler.
Bir tane bu çıktı.
Göstersin bakalım Emirhan bize.
Bakın bu dinozor çıktı.
O nasıl bir dinozor, böyle dikenleri var kocaman kocaman.
Hani eski evde göstermiştik ya.
Ha, bunun dikenleri batıyor mu? Ay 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 ay. <laughs>
Burada da bu o kadar sakat bir dinozor ki taşların altında kalıyor.
Hmm, bir şey olmuyor mu ona taşların altında kalınca peki?
Hayır, buradaki kuyruğunu alıyor, taşları atıyor diğer dinozorlara.
Çok mu güçlü?
Evet.
Hmm, güçlü bir dinozoru varmış Emirhan'ın arkadaşlar. Bakın. Böyle gözlerine bakın. Ay, <laughs> çok korkunç Emirhan bu.
Gerçek dinozora benziyor.
<laughs> Evet, çok gerçekçi yapmışlar. Onu oraya koydu Emirhan. Bakalım şimdi ne çıkaracak? Bir şey çıkıyor bakalım bakalım bakalım. Aa, bir Hot Wheels parkuru ama parçaları biraz eksilmiş sanki bunun. <laughs> Kopardın mı?
Bu burada arabayı tanıyordu. Burada arabayı rüzgarlı yatıyordu. Burada arabayı köpekliyor. Burada yıkıyor. Burada kurutuyordu.
Hmm, Hot Wheels şey miydi bu? Evet, Hot Wheels'ti.
Evet.
Bakın. Bundan, bundan bir tane daha mı vardı Emirhan?
Ana! Yok.
Yok, bir tane mi? Sanki babaannemde de var bundan. Yok mu? Hmm, ben yanlış hatırlıyorum o zaman. Bundan bir tane varmış. Bunu da buraya koyduk.
Ben de uyuyan şey.
O neydi? Bunun topları nerede acaba?
Bunun halkaları var.
İçinde. Evet.
Böyle çekiyordum, tavana uçuyordu.
Evet, halkaları vardı. Huu diye uçuyor gidiyordu yukarı, değil mi?
Dili, dilim uzadı, dilim acıyor.
<laughs> Bunu da böyle koyalım. Öyle de bir şey varmış bakalım. İsmini bilmiyoruz ama oyuncak işte. <laughs> Beton mikseri.
Beton mikseri.
Betonu nerede? Ha, buradaymış. Göremedim. Bir tane de beton mikseri var Emirhan'ın.
Betonları döküyor.
<laughs> Dondun mu? <laughs> Beton üstüne döküldü. <laughs> Başka neyin var? O ne öyle? Bu ne? Çöp. Bu resmen çöp. Bunu niye saklıyorsun hala? Hiçbir parçası yok. Bu neyin parçasıydı Emirhan? Parkurun muydu? Araba parkuru muydu bu?
Araba karma parkurunun parçası.
Evet. Diğerleri nerede peki?
Bu bilmiyorum.
Bura.
Ana bir şey buldum.
Bunu
Bunu kullanmalıyız. Sadece de pili bitti.
Ha, evet, el feneri atılmaz. İçine pil takınca çalışılıyor ama bu bir şey yaramayacak bir şey artık. Bence bunu çöpe atabilirsin sen. Artık oynanacak bir şey değil. Neresiyle oynayacaksın?
Atmak ister misin?
Burası en üst kat.
<laughs> Atmak ister miydin?
Yok.
<laughs>
Ayağını atmak isterim.
Emirhan hiçbir oyuncak kıyamıyor.
Ama.
Aa, bir tane şapka buldu. Bordo bereli Emirhan. Asker oldu. <laughs>
<laughs>
Sen, seninki biraz cami hocası gibi oldu. <laughs>
Saat on, on bir oldu.
Kocaman bir saati varmış. Bu nasıl bir saat arkadaşlar ya? Böyle kocaman saat olur mu hiç? Saat kaçmış? on elli sekiz. Saat on bire geliyormuş. <laughs>
Allah! Oy!
Onu da koyduk. Şapkamızı da koyalım şöyle. <clears throat> Başka neyimiz var? Tekerlekleri olmayan bir itfaiye arabası var Emirhan'ın.
Hasta arabası değil bu.
<laughs> İtfaiye yazıyor bak burada. İtfaiye yüz on yazıyor. Bunun sirenleri falan var.
Hayır. yüz on iki acil.
Evet, bu eski olduğu için doğru. Artık yüz on iki ile her yeri arayabiliyoruz. Değil mi?
Ama nerede on iki? Ne, iki nerede?
İşte bu eskiden yüz on ile aranıyordu itfaiye. Şimdi yüz on iki ile hem itfaiyeyi hem ambulansı hem polisi her yere ulaşabiliyorsun. Bunun da artık tekeri yok, sireni yok. Ne yapacağım bunu? Bu da çöp bence artık.
Atalım.
Atalım mı? Tamam.
Arkadaşlar bununla oynanır.
O neymiş? Göster bakalım bize.
Timsah.
Nasıl bir timsah o?
Bunu suda böyle yüzdürüyor.
He, evet hatırladım. Bunu ben almıştım sana. Suyun içine koy- koyunca brrrr gidiyor böyle.
Şuradan da su püskürtüyordu.
Ya <laughs> başka bir videoda onu da gösterelim onları o zaman.
Tamam, banyo. Bu videoda gösteririz nasıl gittiğini.
Evet, Emirhan biraz da hasta arkadaşlar.
Aa!
Değil mi Emirhan? Birazcık hasta, ateşi var.
Evet, bugün okula gidemedim.
Evet, gidemedi. Bir tane tekerini de buldu. <laughs> Bakalım diğer tekerleri çıkarsa bunu atmayız. Burada kenarda dursun bir.
Arkadaşlar dün çok dün bir öyle balgamım çıktı ki.
<laughs> Emirhan çok hasta. Herkes kendine dikkat etsin. Güzel güzel yemekler, meyveler yesinler çocuklar. Emirhan hiçbir şey yemediği için sürekli hasta oluyor. Güzel güzel meyvelerini yesen hiç hasta olmayacaksın değil mi Emirhan?
Evet.
<laughs> Evet diyor bir de.
Anne, bunu bunu dolaba koyalım.
<laughs>
Kırmızı balık.
Evet, kırmızı balık gölde. Biliyor musun o şarkıyı? Söyleyelim mi beraber?
Lego var bir de.
Beraber söyleyelim mi bunu? Niye? Sen...
İstemiyorum çünkü çok zor.
<laughs>
<laughs>
Nesi zor? <laughs> Evet, Lego parçaları çıktı.
Yalo sokuyor.
Sadece üç tane çıktı ama.
Yanıyor.
<laughs> Başka şimdilik yok.
Çöp. Çöp.
Yo, oynanabilir onunla. Bakalım ben de çıkarayım. Aa, çekiç tahtası. Bunun çekici var mı?
Çünkü
Sanki var gibi. Evet, bakın tahtası da var.
oynayacağım.
Hadi yap bakalım. Burada çekişleri vuruyor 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 çakıyorsun.
Ah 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 ah, bir daha aşağı çekti ah.
Evet. İki. Üç.
Anne, çıkardıklarımızı da oynayalım mı?
Oyna. Üç. Dört.
Arkadaşlar, bulduklarımız vidalar buraya geçiyor.
Evet. Tekrar döndürüp tekrar çakıyorsun onları, değil mi? Evet. Şimdi ona kadar sayıyorum. Üç tane yapabileceğim mi? Bir. İki. Üç. Hızlı ol. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz ve <laughs> on. <laughs> Evet, kıl payıyla kazandın sayılır. <laughs> Bu da böyle bir oyuncağı Emirhan'ın. Daha çok küçükken almıştık biz bunu. Böyle kol kasları gelişsin diye. Güzel bir oyuncak aslında. Bebeklere alınabilir.
Bunu silebilir miyim?
Git sil de gel hadi. Emirhan.
İçeriden mi?
Yok, peçete alamadım. Emirhan hasta ya arkadaşlar. Grip olduğu için sürekli burnu akıyor. Bir türlü iyileşemiyor. Okula başladığından beri sürekli hasta. Çünkü meyve yemiyor. Meyve yese güzel güzel iyileşecek ama yemiyor güzelce. Siz yiyin ama, tamam mı çocuklar?
Ben elmayı seviyorum.
Düzenli meyve yemeyen çocuklar sürekli hasta olurlar.
Oh, şunu göstereyim.
Bir tane lobutun parçası çıkmış. Lobut mudur, labut mudur bir türlü diyemiyoruz.
Bak bak.
<laughs> Bunun parçaları diğer odadaydı herhalde. Bu kalsın kenarda. Hmm. Aa, bir tane telsiz buldum. Bu şey askeri telsiz herhalde Emirhan. Bununla oynanabilir. Bunu atmamıza gerek yok.
Anne, alo polisler.
Onu ağzına tutup konuşacağım. Kulağına değil.
Alo polisler.
<laughs> Hadi bakalım. Başka? Ben bir tane çok güzel bir silah buldum. Acaba çalışıyor mu? Aa, çalışıyormuş. <laughs> Göster bir.
Bundan aynısından babaannemde de var.
Evet, aynısından onu da almıştık. <laughs> Çok güzel ama. Sesini çalıştır bir duyalım. Fire, fire mı diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Fire.
Ne demek o? <laughs> Renklerine bakın ya. Çok güzel.
Bunu da kenara koyalım. Aa, bir tane daha buldum bir tabanca. Bu ne? Aa, bu şeydi.
O köpük boncuk tabancası.
Köpük tabancası. Evet, bundan baloncuklar çıkıyor.
O oynanır oynanır.
Evet, balon aldığımızda koyarız. Bununla oynarız.
Ama pilli.
Bunu atmayalım. Evet, pilini de takarız. Evet, pilleri olunca çalışır o. Başka ne var? Burada artık ıvır zıvırlar var.
Ya bunu atma.
Ee, kelepçesi de varmış Emirhan'ın. Telsisi var, kelepçesi var. Ondan sonra şapkası var. Tam bir asker gibi. <laughs>
İşi işi işi.
Ne yapıyorsun? Aa, şeyin topunu buldum Emirhan. Bowling'in topunu da buldum.
Aa, beni elime kelepçe taktılar.
<laughs> Emirhan kelepçe takmış koluna.
Diğeri olsaydı elimi kıpırdatamıyordum.
<laughs> Topumuzu da koyalım.
Bunu da atmayalım.
Kelepçemizi de koyalım. Tamam, onu da atmayalım. Burada artık yani çok güzel bir şeyler yok. Bir tek kırmızı.
Ya bunu atmayalım.
Ee, onu atalım demedim. Sarı balığı çıkartıyordum zaten. Sarı balığı atmaya gerek yok.
Şekil yaparız.
Ha, evet, sıfırdan hamurla şekil yapabilirsin belki. Ha, bunları da atmaya gerek yok. Bak, Lego parçaları çıktı yine bir sürü. İki tane.
Onun ben o diğersini buldum.
Aa, bunun parçaları bak. Bunu birleştirebiliriz. Birleştir bakayım. Onun askerleri mi vardı? Adamları mı vardı?
Askerleri.
Evet. Onları dikiyorduk oraya. Aa, yapamadı Emirhan.
Bir sürü askerleri vardı.
Evet, devirmeden almaya çalışıyorduk değil mi? Bir de zarı vardı onun. Evet öyle.
Ters mi?
Ya, öyle takacak. Heh. Evet. Kulemiz dikildi. Buraya bak, bir tane burada kalmış. Bu, bunun aynısından bir sürü vardı. Buraya diziyorduk değil mi Emirhan?
Yoksa yine burnuma.
Git temizle de gel hadi.
Değil mi oynuyor?
Burada da küçük küçük şeyler kaldı. Aa, bir tane daha adam varmış. Onu da koyalım. Bunlar da küçük küçük şeyler artık. İşe yaramaz parçalar, ıvır zıvırlar, küçükler. Bunlarla oynuyor Emirhan ama bunlarla çok oynamadığı için bunları ayırabiliriz artık bence. Değil mi? Hı?
Bu neyle oynanıyor burada?
Oradakilerle oynuyorsun. Seçtik, oraya koyduk ya.
Bununla.
Evet, onlarla oynuyorsun.
Ha, bunun yolu, bunun yolu kayboldu.
Ama yine oynanıyor onunla. Atmaya gerek yok. Kırık bir şey yok çünkü. Değil mi?
Ama yolu olmazsa nasıl arabayı temizleyecek?
Hmm, deneriz, olmazsa kenara koyarız o zaman.
Çöpe mi atalım?
Evet.
Ha?
Evet, Emirhan o zaman ayırdığı oyuncaklarla oynamaya devam etsin. Görüşürüz.
Bye bye.
<laughs>